Sadece bir aşık mıydı? Denildiğinde çoğu insanın aklına bir çapkın, kadın avcısı ve romantik maceralarla dolu bir hayat gelir. Ancak bu sadece buzdağının görünen yüzüdür. Gerçek, sadece kadınlarla değil, aynı zamanda edebiyatla, diplomasiyle, casuslukla ve felsefeyle de ilgilenen çok yönlü bir figürdü. Peki gerçekten sadece bir aşk adamı mıydı? Yoksa tarihin en yanlış anlaşılan kişilerinden biri mi? Kimdir? iki Nisan bin yedi yüz yirmi beşte Venedik'te doğdu. Ailesi tiyatrocuydu. Ancak Casanova'nın çocukluğu fakirlik içinde geçti. Küçük yaşlardan itibaren zeki ve öğrenmeye aç bir çocuktu. Venedik'te iyi bir eğitim aldı ve hukuk okudu. Ancak asıl tutkusu kitaplar, macera ve özgürlüktü. Genç yaşta din adamı olmaya çalışsa da kilisedeki disiplinli hayat ona göre değildi. Bunun yerine Avrupa'yı dolaşarak maceralar yaşadı. Onun hayatı sadece aşk ilişkileriyle değil, aynı zamanda entelektüel arayışlarıyla da doluydu. Sadece bir aşık mıydı? Genellikle romantik ilişkileriyle anılır. Ancak onun çok daha derin bir tarafı vardı. Ömrü boyunca felsefe, bilim, edebiyat ve politika ile ilgilendi ve gibi dönemin büyük isimleriyle tanıştı. Casanova'nın en büyük başarılarından biri, otobiyografisi olan Histoire de Hayatımın Hikayesi adlı eseridir. Bu kitap, yalnızca onun aşk maceralarını değil, aynı zamanda on sekizinci yüzyıl Avrupa'sının kültürel, siyasi ve sosyal yapısını da anlatan önemli bir tarih kaynağıdır. Bunun yanı sıra matematik, simya ve tıp ile ilgilenmiş. Hatta dönemin en büyük bankalarından biri olan Fransız Kraliyet Bankası için mali projeler üretmiştir. Ayrıca casusluk ve diplomasi görevleri üstlenmiş. Çeşitli hükümetlere danışmanlık yapmıştır. Venedik'ten Avrupa saraylarına Casanova'nın maceraları. Casanova'nın hayatı tam anlamıyla bir macera filmine benzer. Avrupa'nın dört bir yanında seyahat etmiş, Venedik, Londra ve gibi şehirlerde bulunmuştur. Bir dönem Fransız Kraliyet Bankası'nda çalışmış ve önemli figürlerle ilişkiler kurmuştur. Aynı zamanda casusluk yaptığı da iddia edilir. Bir dönem papalık için çalıştığı ve Venedik yönetimi için gizli istihbarat topladığı söylenir. Çoğu kişi onun sadece kadınları baştan çıkaran biri olduğunu düşünse de, o dönemin en zeki ve kurnaz insanlarından biriydi. Ünlü kaçışı, Piombi hapishanesinden nasıl kurtuldu? Casanova'nın en ünlü hikayelerinden biri, Venedik'teki Piombi hapishanesinden kaçışıdır. bin yedi yüz elli beşte Venedik'te ahlaka aykırı davranışlar ve büyücülük suçlamalarıyla tutuklandı. O dönemde Piombi, kaçılması imkansız olarak bilinen bir hapishaneydi. Ancak aylar süren detaylı bir plan yaparak kaçmayı başardı. Yanındaki bir mahkumla birlikte hücrelerinin tavanını delerek çatıya ulaştılar ve gardiyanları atlatarak dışarı çıkmayı başardılar. Bu olay onu Avrupa çapında ünlü yaptı.
Gerçek ile mitler arasındaki farklar. Casanova'nın hayatı, yıllar içinde romantik efsanelerle süslendi. Onun sadece bir çapkın olduğu düşünülse de, aslında entelektüel bir figürdü. O dönemde birçok insan onun zekasına ve bilgisine hayranlık duymuştur. Örneğin, ile mektuplaşmış, ile felsefi tartışmalara girmiştir. Sadece kadınlarla ilgilenen biri olsaydı, bu tür büyük düşünürlerle aynı ortamda bulunması imkansız olurdu. Casanova'nın en büyük özelliği, özgürlüğüne olan düşkünlüğüydü. Hayatı boyunca asla tek bir kalıba sığmadı. Hem bir maceracı, hem bir düşünür, hem de bir diplomattı. Sonuç, gerçekten sadece bir aşık mıydı? Şüphesiz aşkları ve maceralarıyla ünlendi. Ancak onu sadece bir çapkın olarak görmek büyük bir haksızlık olur. O aynı zamanda bir yazar, filozof, casus ve diplomat olarak tarihe geçti. Avrupa'nın en güçlü isimleriyle bağlantılar kurdu. Sanat ve edebiyat dünyasında iz bıraktı. Belki de Casanova'yı tanımlayan en iyi söz kendi kitabında yazdığı şu cümledir: Özgürlükten yoksun bir hayat, hayat değildir. Peki sizce gerçekten sadece bir aşık mıydı? Yoksa tarihin en yanlış anlaşılan figürlerinden biri mi?